Ne diyeyim, hani dinime küfreden Müslüman olsa, 2022 şurada var, yazdım onu, bir başka yerde şey yapacaktım, siz sordunuz. 2022 yılı 8 Ocak günü Bay Kemal birilerini havlatıyor. Sıkıysa çık, bu havlayanları sustur. Sizin sokak köpeklerinden ne farkınız var? Şimdi bu ifadeleri kullanan kişi bana şundan dolayı kızıyor. Ağzını bozdu diyor, hakaret etti diyor. Ekrem İmamoğlu'nun eşine, evladı ve babasının tutuklandığı gün sosyal medya trolleri, o trolleri yönlendiren ordular ve sözde bir takım şeyler tarafından neler yazıldı, çizildi gördünüz. Dedim ki arkadaşlarımızın kendilerini içeri attıkları yetmiyor. Haysiyetleriyle oynuyorlar. İtine köpeğine sahip çık dedim Sayın Erdoğan dedim. Bunu kime dediğimi bütün herkes biliyor. Kimlere dediğimi bütün herkes biliyor. Ama burada Sayın Akın Gürlek'in şöyle bir şeyi var. Kendisiyle ilgili bu iddialardan dolayı mesele tartışılmasın diye konuyu buraya çekmek için bana dedi savcılar. Ben ortaya söyledim. Sen üstüne alınıyorsan o senin işin. Bu konuda şimdi tazminat davası açmış. Göreceğiz tabii davanın içeriğinde ne diyor. Ben Akın Gürlek'e ne dediysem açıkça söyledim bugün. Bundan önce de tazminat davaları da açtı. Kimini kazandı, kimini kaybetti. Ama ben ne dediysem Akın Gürlek'te söylüyorum. O günde otobüsün üstünde dünya kadar eleştirimi yaptım. Öbür meseleyi söylediğim kişiler Erdoğan'a dedim ki saldıranlara, itine köpeğine sahip çık. O başka bir şey. Ama kendi üstüne alıyor ki, bir de savcıları da alıyor ki meseleyi buraya taşımaya çalışıyor. Şimdi meselenin taşınması gereken nokta çok açık, çok net. Erdoğan'la ilgili şimdi Cuma mübarek gün o ağzını bozduğunda neler söyledi saysam akşam haberde kullanamazsınız. Kullanamazsınız. Canlı veren arkadaş varsa yayından çıkmak zorunda kalır. O kadar edepsizlik benim ağzıma da yakışmaz. Sayın Erdoğan neler söyledi bize? Partimizin kadınlarına, insanlara neler söyledi?